Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Need for Speed Most Wanted 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Altımdaki arabaya bakar mısınız ya? Gece par par parıldıyor. Şu siyaha bak, güzelliğe bak. Porsche Cayman GT2 arkadaşlar. Üf, ya şu oyunda var ya, yarış yaparken ben çok keyif alıyorum ya. Şu oyunu ben gerçekten sırf yarışlar için oynuyorum arkadaşlar. Arabaların yollardaki o kaza yapmaları ve yarışı çok çılgınca ya. Bu oyunun ben yarışlarına bilmiyorum da hastayım. Siz bilmiyorum nasılsınız bu oyun konusunda. Tamam eyvallah, modifiyesi falan yok ama gidin başka oyunda modifiye yapın ama bir yarış yapmak istiyorsanız gelin buraya derim arkadaşlar. Bu oyunun yarışları çok çılgınca be. Ben bu oyunun yarışlarına hastayım ya. Evet, arabanın bir hemen yarışını açalım. 5 kilometre uzakta bir yarış varmış. 2 kilometre yakında bir yarış varmış. Hemen gidelim yapalım. Bu arada zifiri karanlık be. Hey aynasız, sana bulaşmadan gidebilir miyiz? Evet. Aynasıza bulaşmadan bir gidiyorum. Şu manyak yarışlardan bir tanesini yapmaya ve bu arabayla eğlenmeye arkadaşlar. Çok keyifli yarışlar oluyor ya. Şap şap vurup arkadan indire indire gidiyorsun ya. Hop. Ve çılgınca dağıtmalar, patlatmalar. Hey hey hey, aynasız. Direkleri kırdım ama hiçbir şey demedi. Ulan hadi bakalım, el mi yaman siz mi yaman? Hop bum, seni bir alalım. Hop bum, seni alalım. Camaro seni alalım. Çekil oğlum. Nitron lazım bana. Bum. Oh shit, o da bize vurdu. Bum. Yapmayın ya, bunu yapmayın ya. Yoldaki arabaları çevirmeyin bak. Yaptığınız ayıp. Hop geliyorum Ford'cum. Bir de benim tokatımın tadına bak. Başka tokatlanmak isteyen kim var? Siz misiniz lan? Siz misiniz meydan okuyorsunuz? Al lan. He benkini görürsün öyle. Hop hop hop. Hop hop. Viper'sın nesin? Geliyorum oğlum. Sen bir de bizimkinin tadına bak. Hop bum. Gel çakışalım, çakışalım. Ha, gel çakışalım. Şurası nasıl bir yolmuş ya, merak ettim. Burası bizi nereye götürüyor? Başka bir yerlere götürmesin de. Aman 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 aman.
Tam kıçımdalar vallahi. Kısa bir yarışmış ya. Baya kısa sürüyor. Hop. Arabamız ateş. Bir de gündüz gözüyle görün araba. Gündüz olursa tabii arkadaşlar şansa. Hadi bakalım nasıl parçalar verdin oğlum. Ya bu oyunun yarışlarında. Acceleration'ı yükseltiyorsun diyorsun. Yükseltsek mi ki? Tamam yükseltelim hadi. Tamam 10 numara parçalar verdin. Güzel. Araba biraz daha iyileşti. Hemen. Ver artık bize de bir ara yarış daha açalım. Bir yarış daha açalım. Ford GT. Hey yavrum benim. Kaza yaptı. Bir de size arabanın renklerini göstereyim arkadaşlar. Bak. Yalnız siyah efsaneydi. Siyah efsane arkadaşlar ama size değişik renklerde göstereyim mi? Customization car. Gel şuraya bakın. Bakın bak şimdi. Bu var. Sonra bu var. Şöyle. Sonra bu var. Şöyle. Bu da güzelmiş. Bu var. Bu da çok da güzel değil ama gece karanlığında bence siyahtansa bunu kullanmamız daha ideal. Evet. Şimdi gece karanlıkta bence bunu kullanmamız daha güzel oldu. 5.2, 2.2, medium, sprint race. Evet. Hava hafiften ışıklanıyor arkadaşlar. Hava ışıklansın yine siyaha geçeriz. Siyah canavar bir başkaydı ya. Kaç istiyor ki bizden? 105 mi? Oğlum 105'i bu araba haydi iyi yapar ya. Bence en az 105 istiyordur. En az 105 diyordur. Hava ışıklanıyordu. Tekrardan nasıl karaldı ya? Manyak oyun ya. Aha tekrar ışıklandı. İlginç. Ne taraf olan? Yapma yapma yapma. Alsana be. Hiç almadı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Hiç almadı. Kötü boşluğa denk geldi lastikler galiba. Almıyorsun vallahi ya. Dönüşleri bayağı sert manyağın ya. Normalde Porsche'nin dönüşleri çok iyi olur ama. Of, oradan almalıydım. Oğlum ne yaptın sen lan? O yüzden mi 103 diyorsun ya? Hiç onu bile yapamayacağız be. Yola bak be. Tahminlerimin dışında bir yol.
Oha. Buralarda belki. Açığı biraz kapatırız. Arabaya bak be. Sıçtı. Çok kötüyüz ya. Çok düşürdük hızımızı ya. İkincilik geldi mi? İkincilik geldi. Vay be. Niye bu kadar kötü yaptık? Berbattı gerçekten de. Ha, şimdi araba biraz ağırlaşırsa iyi döner. Araba ağırlaşırsa bence biraz daha iyi döner. Oyunun grafiklerine bak be. Kaç aldık oradan bakalım. Ver şunu bakalım. Ver bize bakalım şunu. Kaç aldığımızı oradan bir görelim. Vay, şelaleye bak. Hiç görmemiştim onu ya. Dikkat etmemiştim. Evet. Tam puan almışız lan. Tamam, bu da bitmiş. Tam puan almışız arkadaşlar. Yakında. Hadi bakalım. Yakında bu var. Üf. Egzoz olayı da çok hoş ya. Ay. Karşıdan da bir araba geliyormuş be. Hop. Hop. Of, eskiden bunu var ya. Donar bir laptopta açıp oynuyorduk arkadaşlar. Laptopumuz doluyordu. Ha, şöyle bir grafikler yoktu ya. Laptopla şu masaüstü arasında ne kadar bir fark var ya. Grafiklere bakar mısınız ya? Sen neredesin yarış? Yarış mısın ki onu da bilmiyoruz. Yarış değilmiş ki, bu başka bir şey ya. Bu başka bir şey. Ha, puan toplayacağız. Bu yarış değil ya. Oğlum işimiz zor ya. Hop. Puan toplama muhabbeti. Tamam, bunu bildim. Puan toplama muhabbeti de şu büyük puan şeylerden almamız lazım arkadaşlar ya.
Güzel, onu da aldık. Bini topladık. Şunun etrafında dönmeye gerek var mı? Yok. Acele edelim. Daha çok büyüklerini almamız lazım da büyükleri nerede ya? Yukarıda. Tamam, şunu şuradan alalım. Oha! Yapma gözünü seveyim. Zamanımız daraldı. Yukarıya çıkmıyor mu buradan? Yuh ya! Şu yukarıdakine nereden gideceğiz? Oha oha. 46 saniyem var. 2000 puan yapmam lazım. Oğlum şu yukarılara nereden gideceğiz ya? Bu neymiş? O da patladık. Çok az saniye süremiz kaldı. Bitti. Hadi lan. 2000 oldu. Daha üstünü alırız da. Onlar hep yukarıda ya. Tabii ki muhakkak bir yolu vardır. Tamam, 2000 topladık ya. 2000 yeterliydi bizim için. Tamam. 2000 yeterliydi. Tamamdır. Hallettik. 2000 yeterliydi bizim için. Ne vereceğim bakalım babaya? Oo, kontroller çok fazla artıyor. Lazım değil. Artırmak istemiyorum. Geç. Arabanın kaymasını istiyorum. Ne kadar kayarsa o kadar iyi benim için. Hadi bakalım bir tane ambush bölümü yapalım arkadaşlar. Şurada ambush bölümü var. Var. Buraya mı gireceğiz? Oo. Buranın ambush bölümü zor diye biliyorum ya. Porsche bak. Porsche Cayman çok iyi burada ya. Buradaki Porsche Cayman da çok manyak bir şey arkadaşlar. Evet. Ne kadar istiyorsun bizden? Birincilik için. Üf. Aynasızlardan kaçma senaryosu. Yukarıdan çok güzel görüntüydü değil mi? Ne oluyor lan? <laughs> Şuna bak ya. Şuna bak ya. Sonra ilginç sahneler. Şuna bak. <laughs> Kaçıyor muyuz? Aynasızlardan kaçıyor muyuz?
Hoppa.
Stop for a Porsche 911.
Hadi uçalım ve aynasızlardan kaçalım.
3-0 fly. Dispatch,
Hoppa. Patlama lan. Yapma ya. Deliği tutturamadık ya. Deliği tutturamadık. Zamanında çıkabilecek miyiz buradan? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi kaçıyoruz.
Dispatch, where's our backup? We gotta escalate this or the suspect's gone.
Zamanında kaçmalıyız. Evet.
10-4, you have.
You've evaded the cops. Race or hide to stay out of sight and escape.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, kaçıyoruz. Hızlı, hızlı, evet kaçıyoruz, hadi bakalım. Evet, aynasızlar size güle güle.
Dispatch, we need incoming units to start at perimeter of Over.
Of, sürttü, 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 sürttü.
Units are now in place.
Evet.
Over.
Ve döndü. Aynasız falan gelmiyor değil mi? Karşıdan gelen birileri var mı? Yok. Abi şurada bir tur atarım ya. Şurada yanlamaya hastayım ya. Of. Şuna bak ya. Ne biçim yanlıyoruz ya. Burada yanlamaya hastayım ya. Yapıştır oğlum nitroyu.
Suspect lost and returning to last known location.
Evet, aynasızlardan da kaçtık arkadaşlar.
Coordinate search. Over.
Olay burada biter.
Backup units are code 2.
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz demişler. Evet, 1.34'te birinciliği çaktık. Arabamıza büyük ihtimal çok manyak bir şeyler geldi takmak için. Evet. Takalım. Takmayalım. Takalım. Evet. Evet arkadaşlar, 10 numara 5 yıldızlı. Ben çok eğlendim. Arabayı daha full tamamlamadık. Ben oynarken, yarış yaparken çok eğlendim arkadaşlar.
Dispatch to all units in code 3.
Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir.
Supervisor is suspending search.
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Return to duty.
Kendinize iyi bakın.
Dispatch, we need more feedback.
Hoşça kalın.
I lost pursuit at Junction.
Bamba.